Karanlıklar yeni bir buluşla aydınlandığında bu bir milattı. Gökyüzünde mesafeler kısaldığında bu bir milattı. Yorgun bir millet yeniden ayağa kalktığında bu bir milattı. Sinemada sessizlik bozulduğunda bu bir milattı. Bir kalp başka bir bedende atmaya başladığında bu bir milattı. Dünyanın sınırları aşıldığında bu bir milattı. Dünya görünmez bir ağla birbirine bağlandığında bu bir milattı. Duvarlar yıkıldığında, dünya yeni bir döneme uyandığında bu bir milattır. Bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu söz söylendiğinde bir milattır. Çünkü o gün yorgunluk bitti, diriliş başladı. Korku bitti, cesaret başladı. Karanlıklar bitti, yeni Türkiye başladı.